Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir gül çalışacağız. Bu şekilde iki tane ben yaptım. Bunları size göstermek için. Başlayalım güllerimize. Bu lif ipiyle yapıyorum. Çok güzel. Kırmızı ve beyaz yaptım. Sarıyı da sizinle beraber göstermek istedim. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. kırk sekiz tane zincir çektim arkadaşlar. kırk sekiz tane zincir bu modele yetiyor. Siz isterseniz daha büyük istiyorsanız. Şunu, bu gülümüzü kırk beş tane zincir çekmiştim. Bunda kırk sekiz tane çekmiştim. kırk sekiz tane sanki daha güzel oldu gibime geldi. O yüzden bunu da kırk sekiz tane zincir çektim. kırk sekiz tane zincirimi çektikten sonra İpimi atlıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü de üçüncü zincirimize batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bütün zincirlerimizi dolduruyoruz. Trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ben bunları bitirip geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, trabzanlarımızı bitirdik. Son zincirimizi de çektik. Bu şekilde bu kadar bir ebatta oluyor. Şimdi iki tane zincirimizi çekiyoruz ve dönüyoruz. İlk trabzanımıza batıyoruz. Tamamen kapatmadan tekrar ipimizi batıyoruz. Tekrar aynı yere. Tekrar tamamen kapatmadan Aynı şekilde. Bakın iki, dört, beş. beş tane yer oluştu. Şimdi bunu hepsini birlikte kapatıyoruz. iki tane zincirimizi çekiyoruz. Ve aynı yere ip atmadan kapatıyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz. İkinci trabzanımıza batıyoruz. Aynı şekilde bitirmeden aynı deliğe iki, üç, dört. dört defa batıyoruz. Burada beş tane ilmeğimiz oluşuyor ve hepsini bir de kapatıyoruz. iki tane zincirimizi çekiyoruz. Bakın ip atmadan kapatıyoruz. iki zincir. Diğer, bakın şöyle göstereyim. Diğer trabzanımıza batıyoruz. Kapatmıyoruz. Aynı şekilde kapatmıyoruz. Dört defa aynı deliğe batıyoruz arkadaşlar. Kapatmadan geri dönüyoruz. Burada beş tane ilmeğin oluşması gerekiyor. Ve hepsini birlikte kapatıyoruz. bir, iki, iki tane zincirimizi çekiyoruz. Burayı da ip atmadan direkt sıkıştırıyoruz. Yine aynı şekilde. Bu sırayı da bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Kutucuklarımızı yani oluşturuyoruz. Böyle. iki. Evet, sona geldik arkadaşlar. Burada bir zincir çekmiştik ya, iki tane zincir. Onun tepesine batıyorum. Tepesinde de bir tane yapıyorum.
Bir tane zincirimi çekip ipimi tepede uzunca bir şekilde koparıyorum. Bunu dikmek için kullanacağız. Bu şekilde bitti arkadaşlar. Şimdi iğnemizi takıp gülümüzü dikmeye başlayalım. Burada arkadaşlar şu iki tane iki uç olan kısmı birbirine bağlayarak dikelim. Bu tomurcuğun açılmaması için. Evet. Sonra şimdi gülümüzü sarmaya başlayalım. Ben hep yaptığım gülleri alttan düzenliyorum. Daha güzel oluyor. Bak. Bu alttan elinizi de alttan bu şekilde bastırarak dikmeye başlayalım arkadaşlar. Diktiğimiz zaman da fazla sıkmadan gülümüzün şekli bozulmasın diye.
Evet. Bu şekilde gülümüz hazır arkadaşlar. Şimdi ben buradaki ipimi daha koparmadan iki tane yaprak yapmıştım. Onları şimdi dikeceğim üstüne. Şunu da hemen yanına. Evet arkadaşlar, gülümüz hazır. üç tane farklı boyutta, farklı modeller, renklerde yaptım. Siz bunu dilediğiniz şekilde, dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Patiklere çok güzel yakışan bir model. Bakın üç tane farklı renk. Gerçekten hepsi de, üçü de birbirinden güzel renklerde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma destek olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim izlediğiniz için.